Bir sabah, küçük Can yüzünde bir kaşıntı ve acı hissederek uyandı. Hemen banyoya koştu ve yüzünü yıkamak istedi. Ama aynaya baktığında gözlerine inanamadı. Yüzü kırmızı sivilcelerle dolmuştu. Can korkuyla bağırmaya başladı. Anneeee, annesi, Can'ın sesini duyunca telaşla banyoya koştu. Oğlunun yüzündeki sivilceleri görünce şaşkınlıkla, "Can, bu sivilceler nereden çıktı?" diye sordu. Can üzgün bir şekilde, "Bilmiyorum anne, çok acıyor ve kaşınıyor," dedi. Annesi endişeyle, "Hadi hemen kahvaltımızı yapalım, sonra seni doktora götüreceğim," dedi. Kahvaltıda Can pek iştahlı değildi. Annesi doktora gitmek için randevu aldı ve kısa bir süre sonra yola çıktılar. Can doktorun kapısında beklerken çok korkmuştu. Annesi onu teselli ederek, "Korkma Can, doktor sana ne olduğunu anlayacak ve seni iyileştirecek," dedi. Doktorun odasına girdiklerinde, doktor Can'a gülümseyerek, "Merhaba küçük adam, bakalım neler olmuş," dedi. Can'ın yüzünü ve vücudunu dikkatlice inceledi. Sonra annesine dönerek, "Can son zamanlarda neler yedi?" diye sordu. Annesi biraz düşündü ve Can'ın o gün çok fazla şeker yediğini hatırladı. Doktor, "Evet, işte sorun bu," dedi. Can'ın alerjisi var. Fazla şeker ve bazı yiyecekler bu tür reaksiyonlara sebep olabilir. Bu yüzden sağlıklı beslenmek çok önemli. Can, doktorun söylediklerini dikkatle dinledi. Doktor, "Can, annene kulak vermen gerekiyor. Zararlı yiyecekler yüzünden bu hale geldin. Bundan sonra sağlıklı yiyecekler yemen seni güçlü ve mutlu yapar," diye ekledi. Can eve döndüğünde annesine sıkıca sarıldı. "Anne, bir daha asla sözünden çıkıp zararlı şeyler yemeyeceğim," dedi. Yüzündeki sivilceler birkaç gün içinde geçti ama Can'ın aldığı ders kalıcı oldu. Okula döndüğünde arkadaşlarına başından geçenleri anlattı. "Sakın çok fazla şeker yemeyin," diye uyardı. "Sağlıklı beslenmek çok önemli. Yoksa benim gibi sivilcelerle uğraşmak zorunda kalırsınız." O günden sonra Can, hem kendisi hem de arkadaşları için sağlıklı yiyecekleri tercih etti. Ve hep birlikte daha mutlu, enerjik bir şekilde oyunlar oynamaya devam ettiler.